Güldür Güldür isimli Güldürü skeç programında Bakan Nebati ile ilgili de bir skeç yayınlanacağının tanıtımları yapılmıştı. Ancak program yayınlandığı gün o skeci yayına verilmediği görüldü. Tabii doğal olarak eleştiriler oluştu sosyal medyada. Muhalefet partileri de eleştiriler getirdi. Ama bizim muhalefetimiz her zaman olduğu gibi konunun özünü anlatmadı. Yani işte mizaha karşılar, eleştiriye tahammülleri yok şeklinde olayı geçiştirdi. Halbuki olayda başka bir boyut var. Yani eğer o skeç programın yapımcıları kanal tarafından yayından çekildiyse, yayınlanması son anda vazgeçildiyse neden bir korku var? Kimden korkuyor? Yani bedeli ne oluyor bunun? Niye bir bedel ödeniyor? Eğer bir güç, yöneten tarafından bir güç bu yayınlanmayacak dediyse hangi yasaya göre bu yayınlanmayacak deniliyor? Böyle bir yasa mı var? Bizi yöneten insanlar bizim ne izleyeceğimize karar verebilme yetkisini hangi yasadan alıyorlar? Böyle bir şey mi var? Demokrasi böyle bir şey mi? Bizim seçtiğimiz insanlar bizim ne izleyeceğimize karar verme yetkisine sahip mi? Ya da birileri eğer çekindiği için yayınlanmadıysa neden çekiniyor? Başına ne geliyor ki aman ben bunu yayınlamayayım diyor? Demokrasi böyle bir şey mi? Anlatılması gereken bu değil mi? Aşmamız gereken konu bu değil mi? Yani yayınlandıydı, yayınlanmadıydı. Bak yayınlattıydı, yayınlatmadıydı. Bu mu? Neden yayınlanmıyor? Hangi güç, hangi yasa, hangi yetki ya da hangi korku? Sorulması, tartışılması gereken ana konu bu.